İzmir'de, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, T S K, ihraç edilen beş teğmen ve üç komutan için sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar bir araya geldi. Protesto eyleminde, alınan kararların hukuka aykırı olduğu vurgulanarak, kamu vicdanının derinden yaralandığı ifade edildi. Atatürkçü Düşünce Derneği, E D, Eğitim İş Sendikası şubeleri ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarının düzenlediği protesto, İzmir Konak'taki Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde başladı. Ö S Y M binası önünde toplanan grup, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, hak, hukuk, adalet ve Atatürk Gençliği görev başında gibi sloganlarla Türkan Saylan Kültür Merkezi'ne yürüdü. Yürüyüşün ardından, saygı duruşu, İstiklal Marşı ve Subay Andı okundu. Daha sonra, E D Şube Başkanı Ufuk Yıldırım bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında, ihraç edilen teğmenlerin ve komutanların anayasanın temel ilkelerine ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılıklarını dile getirmelerinin cezalandırılmasının kabul edilemez olduğu ifade edildi. Beş teğmen evladımız ve üç değerli komutanımızın Türk ordusundan ihraç edilmeleri, laik cumhuriyetimize ve ulusal bağımsızlık değerlerimize büyük bir darbe vurmuştur. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin temel değerlerine sadakatlerini dile getiren bu genç subayların cezalandırılması değil, takdir edilmesi gerekirdi. Açıklamada, altı bin dört yüz on üç sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu'na atıfta bulunularak, ihraç kararının yasal bir temele dayanmadığı savunuldu. Disiplin suçu olarak gösterilen eylemler, kanunun yirminci maddesinde yer alan suçlar arasında bulunmamaktadır. Bu kararın hukuka uygunluğu yoktur ve Türk milletinin vicdanına sığmayacak kadar haksızdır. Ufuk Yıldırım, E D N'in ve destekçi kitle örgütlerinin bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağını belirtti. Şu ifadelerle sözlerini noktaladı. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak, üç yüz elli sekiz şubemiz ve yetmiş beş bin üyemizle bu haksızlığa karşı mücadele edeceğiz. Kamu vicdanını yaralayan bu kararın bağımsız yargı tarafından düzeltileceğine inanıyor ve buna yönelik girişimlerimizi sürdüreceğimizi taahhüt ediyoruz. Yapılan basın açıklaması ve okunan marşların ardından eylem olaysız bir şekilde sona erdi. Katılımcılar, ihraç edilen subayların haklarının iadesi için mücadelelerini sürdüreceklerini belirtti.